Herkese merhabalar. Ben Selin Parmak. Beşiktaş Anadolu Lisesi hazırlık sınıfı öğrencisiyim. Okulum hakkında merak ettiklerinizi cevaplamak için bu videoyu çekiyorum. Ee, Fatih Olfaz hocama da beni kan- kanalına konuk ettiği için çok teşekkür ederim öncelikle. Direkt okulumu tanıtarak başlıyorum. Ee, Beşiktaş Anadolu Lisesi adından da belli olduğu üzere İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde e, deniz kenarında Çırağan Sarayı'nın yanında olan bir okul. Zamanında Çırağan Sarayı'na harem dairesi olarak kullanılmış ve inşa edilmiş. Sonrasında ise okula dönüştürülmüş. Ee, okulun puanı dört yüz elli dokuz nokta yedi ile iki bin yirmide kapattı. Yüzdelik dilimi ise bir nokta on bir şu anda. Ee, ama bu yüzdelik dilim her yıl değişiklik gösteriyor ve gittikçe düşüyor. Benim girdiğim yıl, daha doğrusu iki bin on dokuz yılında bir nokta kırk yedi idi. Ben bir nokta kırk yedi ile yazdım. Daha sonrasında ise bir nokta on bire düştü bu yıl. E, kontenjanı ise yüz otuz altı kişi. E, ikinci soruya geçiyorum. Bu okula girmek için sözel mi sayısal mı ağırlıklı çalışmak gerekiyor? Aslında bu daha çok size kalmış bir şey. Çünkü e, mesela benim sözelimde çok fazla problem yoktu. Ama sözelde özellikle paragraf soruları çok fazla e, karşınıza çıkıyor ve her şeyi yorumlatıyorlar. Bu yüzden paragrafa çok ağırlık vermeniz gerek. Ama ben matematiğe ve fene biraz daha ağırlık verdim. Çünkü bunlar sınavda daha çok puanınızı arttıran şeyler. Fakat bir yandan da İngilizcenizin iyi olması gerek. Çünkü e, hazırlık okutan bir okul olduğu için ilk gittiğiniz zaman zorlayabilir sizi eğer İngilizceniz yeterli bir seviyede değilse. Hmm. Ulaşım nasıl? Dolmuş, otobüs, metro vesaire. Ee, Üsküdar ve Kadıköy'den vapurlar var. Otobüs de var, servis var ve servis aynı zamanda Anadolu'ya da gidiyor. Ee, ben ulaşımı yürüyerek sağladığım için, yakın bir e, yerde olduğum için çok fazla ulaşım hakkında şu an bir bilgim yok. Çünkü zaten okul daha yeni açıldı ve haftada iki gün gitme fırsatım var sadece. Ee, okulun temizliği ve hijyeni nasıl? Okul gayet temiz. Ee, bu konuda çok dikkat ediyorlar. Özellikle korona tedbirlerinde çok dikkatliler. Önüne her türlü önlem alınmış. Kazanmak için günde kaç saat çalışıp kaç soru çözmeli? Bu daha çok kişisel bir soru aslında. Herkese göre bu değişebilir. Ama ben e, sabah sekizde dokuzda dersim başlıyordu. beşte bitiyordu ve eve geliyordum üç saate yakın. Daha doğrusu iki saate yakın bir mola verip sekizde tekrar derse başlıyordum. Bu sefer kendim bolca test çözüyordum. Test çözmek zaten her şeyi değiştiriyor ve on ikiye bir gibi bitiyordu benim dersim. Ee, yani bayağı evet çalıştım. Çok emek harcamanız gerekiyor.
Hocaları iyi mi? Öğretmenlerin ilgisi nasıl? Öğretmenler çok ilgili ve özellikle İngilizce'de size gerçekten çok destek oluyorlar. İngilizce hepimiz aynı seviyede gelmediğimiz için okula öncesinden çok iyi bilenler var, tam oturtamamış olanlar var. Ee, ekstra etütlerimiz var. Diğer kötü olanları yetiştirmek adına yardımcı oluyorlar ve e, bazen ekstra derslerimiz de oluyor yetiştiremediğimiz şeyler için. Bu konuda çok yardımcılar, iyiler. Hmm. Sınav sonucun nasıldı? Nasıl kazandın? Benim dinden bir yanlışım, fenden bir yanlışım, matematikten iki yanlışım ve matematik üç boşum vardı. Ee, toplam dört yanlış, üç boş, dört yüz altmış bir puan ve yüzdelik dilimim tam birdi. Bu şekilde girdim. Ee, tek tercihle girdim. İlk tercihim, daha doğrusu ben e, tercihlerime en üstte Sabancı'yı, Sakıp Sabancı Anadolu Lisesi'ni, bir altına Beşiktaş Anadolu'yu yazmıştım. Beşiktaş tuttu. Ama e, nakillerle değil, tek tercihte girdim. Münazara kulübü var mı? Aktif mi? Evet var. Aktif. Şu anda pandemi, dolay- pandemi dolayısıyla e, işlemlerini online sürdürüyorlar ama aktif. Bu liseyi ayrıcalıklı yapan şey nedir? Öğretmenleri mi, tarihi mi? Okulun tarihi, manzarası, konumu, başarı seviyesi ve bence e, hazırlık okutması da çok önemli bir faktör. Çünkü sadece ders başarınız değil, daha öncesinden İngilizceyi ne kadar bildiğiniz veya ileride üniversitede ne kadar İngilizce bilginiz olduğuna da bakılacağı için bence bu çok önemli. Bu ayrıcalık sunuyor size. Kız ve erkek yurdu var mı? Yok. Ee, çoğu kişi zaten ev şeklinde sürdürüyor. Ve ben e, özel yurtta kalan henüz çok duymadım. Ancak okulun kendine ait bir yurdu yok. Çevrede özel yurtlar var. Y K S başarısı nasıl? Ee, Yıldız Teknik, İTÜ, Boğaziçi gibi yerlere öğrenciler yerleştirmiş iki bin yirmide. Tıp çok var, diş hekimliği ve mühendislik de çok var. Y K S başarısı gayet iyi bir seviyede. Aldığı öğrencileri gerçekten çok iyi bir şekilde mezun ediyor. Hazırlık var mı? Hangi dil? Var. Bir yıl hazırlık, e, İngilizce ve hazırlığı sınavla geçmiyoruz. Herkes okuyor. Ama şöyle bir sistem var. E, bu yıl hazırlık daha ilk olduğu için, çünkü önceki yıllarda hazırlıklı almamış. Bu yıl hazırlığı ilk eklediler. O yüzden şu anda tam bu düzen e, yeni oturtuluyor ve e, ilerleyen senelerde belki hazırlığı geçmek için sınavlar koyabilirler. Şu an için bir şey yok. E, yabancı diline, ikinci yabancı diline hocalar Alman mı? İkinci yabancı dili Almanca, evet. Ama Almanca hocamız Alman değil. Fakat e, Kabataş'tan gelmiş. Hangi dersler İngilizce görülüyor? Hazırlık için sadece İngilizce şu an İngilizce görülüyor. İlerleyen yıllardaki durum hakkında net bir bilgim yok. Çünkü hazırlığın dediğim gibi henüz ilk yılı.
Okul ortamı nasıl? Sosyal faaliyetler çok mu? Ee, ortam çok güzel. Herkes birbirine çok sıcak ve hani sanki daha öncesinden birbirimizi tanıyormuş gibi gayet yakınız herkesle. Yarışmalar var, katılım var, derecelerimiz de var. Daha yeni başlamasına rağmen şu an dereceler var. Münazara kulüplerine de katılım var. Bu okulun ne gibi avantajları var? Hmm. Bilgisayar dersinde, İngilizce dersinde ve Almanca dersinde bence çoğu okuldan daha iyi bir eğitim veriyor şu anda ve e, zaten seviyeli bir okul olduğu için, nitelikli olduğu için aldığı öğrenciler de ona göre ve herkes gerçekten iyi yetiştiriyor. E, sene sonunda ayrıca İngilizce, Almanca ve bilgisayardan diplomalar alabiliyorsunuz girdiğiniz sınavlardan. Online eğitimi yeterli mi? Haftanın üç günü sekiz ders online eğitimimiz oluyor ve bence gayet yeterli şu anda. Ee, anlamadığımız şeylerde veya ekstra bir sorularımız olduğu zaman hocalar bize ekstra dersler yapıyor. Sadece sekiz ders değil, bazen daha fazlası bile oluyor. Bu okulu kazanmak için nasıl çalıştım? Bunu aslında cevaplamıştım. Dediğim gibi ger- gerçekten çok fazla çalış- çalıştım. Ee, emeklerim fazlasıyla vardı. Ve yapamadıklarınızı sormak gerçekten çok önemli. Çünkü ben evet çok soru çözüyordum ama bu soruların cevaplarını da almanız gerekiyor, yanlışlarınızı. Bunu mutlaka asla şey yapmayın yani. Unutmayın çünkü bir soruyu çözüp yanlış yapıp doğrusunu öğrenmediğiniz sürece o sorunun size hiçbir katkısı olmaz. Okulun kantin, laboratuvar, kütüphane, spor salonu vesaire tesis imkanları var mı? Hepsi var. Ancak sadece bilgisayar sınıfımız yok. Gerisi hepsi var tam. Ama şu anda pandemik sebeplerden dolayı e, çoğu kapalı. Öğrenci seviyesi nasıl? Herkes zaten seçilerek geldiği için çalışkan ve zeki herkes burada. Ee, ama derslerde mesela yapamadığımız yerlerde, anlamadığımız yerlerde gerçekten çok destek oluyoruz birbirimize. Ee, öğrenci seviyesi gayet yüksek, onu söyleyebilirim. Hazırlığı atlama sınavı var mı? Bunu cevaplamıştım. Yok. Hazırlığı herkes şu anda okuyor. İlerleyen senelerde belki bu değişiklik gösterebilir. Okulun en büyük avantajı ve dezavantajı. Okulun en büyük avantajı bence hazırlıklı okutması. Sizi gerçekten üniversitede de bu kurtaracağını düşünüyorum. Üniversite en azından eğer yabancı dil İngilizce okursanız hazırlığı atlamanızı sağlayabilir. Ee, dezavantaj olarak da yurdu olmamasını söyleyebilirim. Çünkü birçoğu şehir dışından öğrenci yurdu olmadığı için bu okulu yazmıyor.
Derslerde zorluyorlar mı? Aslında şu an hazırlık olduğu için çok fazla zorlamıyorlar. Sadece İngilizce'de biraz e, üstüne şey yapmanız gerekiyor. Çünkü İngilizce'de gerçekten bu yıl halletme, hallettiyseniz diğer yıllar zaten rahatsınız. Ama e, önümüzde beş yıl var ve bu beş yıl İngilizceyi gayet iyi konuşuyor olmanız gerek. Ama onun dışında çok fazla bir zorlama yok. Sınıflar kaç kişilik? Normalde otuz dört kişi ama pandemi nedeniyle şu anda on yedi. on yedi ayrıldı ikiye. Bu okul bana ne kazandırır? Üniversiteye gerçekten çok güzel hazırlanırsın ve okulun yerleştirmeleri çok iyi, üniversite yerleştirmeleri. İngilizce bilgini çok geliştirir zaten, bunu defalarca vurguladığım gibi. Sosyalleşme açısından da çok iyi bir okul. Kendini ifade edebiliyorsun her açıdan. Ee, mezun olunca denize atlıyorlar mı? Evet, okulun böyle bir geleneği var. Ee, veda töreninde denize atlıyorlar. Bunu ben de duydum. Ama <laughs> net bir bilgim yok, daha yeni başladığım için. Vedalar nasıl geçiyor demiş. Yeni başladığım için ben hiç denk gelmedim. Son olarak okuldan mezun olan ünlüleri sormuşlar. Ee, benim bildiklerim şu anda Aras Bulut İynemli, Gülten Dayıoğlu ve e, Hülya Koçyiğit var. Bunu detaylı olarak internetten araştırabilirsiniz. Sorularımız bu kadardı. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Umarım yardımcı olabilmişimdir. İyi dersler, iyi çalışmalar. Görüşürüz.
Bir videomuzun daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videonun altındaki yorumlar kısmına içten yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca kanalıma destek olmak için görmüş olduğunuz daire ikondan kanalıma abone olabilir, dikdörtgen şeklindeki bağlantılarımdan da diğer videolarıma ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.